Herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa inceleme videosu daha karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üç sıfır yedi yani üç sıfır yedi seyrediyor Sasa Polyester. E, tekrardan yorumlarımıza devam edelim dedik. E, bir iki günlük arayla. Arkadaşlar Sasa Polyester hala insanları tilt etmeye devam ediyor. Yani buradaki yükselişi niye yaptın diye sorarsanız bence patronun bir e, böyle nasıl desem kısa vadede böyle e, insanların üzerine mal yıkacak bir senaryosuydu. Ondan sonra da zaten şu tepkiyi vermesi bile kimseyi kurtarmadı bence. Yani Sasa'nın bu hala bekletici davranışları devam edebilir. Ee, ve Sasa'nın arkadaşlar yani bu tarz tavırları oldukça da bence birçok yatırımcı da e, ya artık böyle unutur gider ya da e, bıkıp gider e, diyecek bir kelime yok. Bakın hareketli ortalamaları en fazla bu kadar getirip gene aşağı sarkıttı. E, ben de birkaç kez deneme girişiminde buldum fakat e, o da çok kısa vadede olduğu için bıraktım ben de. Gesan'da iyi işler oluyor gibiydi. Yani Gesan gene Gesan'lığını yapmış. Europower'da bir işte iş ilişkisi mi vardı, öyle bir şey vardı, tam okumadım. Yani sen gidiyorsun kırk sekiz yetmiş dörtlere, sonra kırk altı doksana mı geri geliyorsun? Acayip gerçekten enteresan davranışlar. Ama bunlar enteresan davranışları olması zaten Gesan'ın aynı arkadaşlar. Gesan Gesan'lığını yapıyor. Bakın mesela burada düşüşlerde de aynı şeyleri yapıyor. Bu yükseliş mesela olay, olayı içerisindeyken mesela yirmi Ekim'den sonradan yaptıklarına bakın. beş gün sonra gideceği yere bir günde gitmiş, sonra geri gelmiş. Yani Gesan bunları yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra işte gene iğneler, iğneler, iğneler ve gelmişiz buraya. Arkadaşlar kırk yedinin üzerinde kaldığımız sürece bizim olası devam senaryomuz elli bir ve elli dörtten geçiyor. Çimsa kırk yedilerden e, yoluna devam ediyor arkadaşlar. Bu da gerçekten o şuradaki manipülasyon evresinden sonra iyi yükselmeye başladı. Bunu BIST'le alakalı söylemiyorum. Bazı e, Çimsa'nın gerçekten demek ki buraya kadar speküle, e, pardon manipülasyonla buraya getirttirmesi lazımmış. E, dediğimiz gibi iki yüz günlük hareketli ortalama falan da denendi ve kırıldı arkadaşlar. E, baktığımızda majör bir direnç görmek gerekirse kırk sekiz buçuk ve kırk yedi otuz arasında. E, ilerleyen günlerde buraları deneyecektir. Zamanında da mesela buradan bir onay alıp böyle iğnelerle beraber buraları deneyip düşmüş. E, burayı geç, geç, geçmekte belki zorlanabilir, onu söyleyeyim. E, biraz hızlı olacak arkadaşlar. Astor Enerji'de doksan beş yetmiş beşlerde. Bunun da pek bir şey yapacağını ben pek düşünmüyorum arkadaşlar. Belki haber akışlarıyla bir yukarı almaya çalışırlar. Ama Astor'da böyle pozitif ayrışacak bir tip yok bence. E, şu patronun satışlarıyla beraber en fazla şunu yapabildi. E, şu tepkiyi verebildi. Aşağıda da hala dikkat edeceğimiz senaryoda doksan üç doksan birler mevcut. İlerleyen günlerde tabii şu direncimizi de deneyebiliriz. Şurada gördüğünüz iğne şeklinde denediğimiz gibi.
Yani yüz bandına kadar bir yükselişler de görebiliriz. Cante hala işte böyle bir gidiyor bir geliyor arkadaşlar. Yani bunda da e, bu sağlam yükselişleri millet satış fırsatı için e, şey yaptı. E, şu kırmızının üzerine atamadığımız sürece de ben de hala e, bence hala Cante bıktırmaya devam edecek. Yani iki yirmilerin altına gelme imkanı da olabilir arkadaşlar. Hareketli ortamlar birçoğu zaten e, bu mevkide bakın iki on altıda falan, bir aşağıda da iki sıfır altı kalmış. Miye Teknoloji otuz altı doksan dört maalesef bu da e, negatif iğneler vermeye devam ediyor. Arkadaşlar e, şimdi mantıken baktığımızda şu yükselişi hala satmaya devam ediyorlar. Yani bu yükselişin e, satmaya devam etmeleri ne zamana kadar sürerseniz derseniz bence şöyle otuz altıları bir gösterecekler gibime geliyor. Tabii haber akışlarıyla beraber yukarılara getirebilirler. Bu haber akışlarına aldanmayın arkadaşlar. Şurada da çok güzel bir haber akışı oldu ama o haber akışı Miye Teknoloji'nin e, bakın mesela yüksek bir tepe yapıp alçak bir dip yapmasına sebep oldu. O yüzden mesela buradaki bölgeyi kırdırdılar. Yani ilk önce şöyle bir yükseltilip sonra yukarı aşağı aldılar. Yani o yüzden dikkat etmekte fayda var. otuz yedi altmış ikilerin üzerinde kapanış görürsek e, şuradaki hareketli ortalamalar denemek ister. Ama hareketli ortalamalar hala yukarıda. Bir miktarda e, zaman olabilir. Flap'ta iyi işler oluyor mu? Arkadaşlar gene kap gördüm ben e, Flap'ta. E, patron pay alımı gibisinden iki yüz elli bin, iki yüz yetmiş bin mi öyle bir pay almış. Yani e, diyecek bir şey yok. Patron on ve dokuz arasından birçok kez e, şey aldı bu son düşüşte arkadaşlar. Yani patron bu kadar alıyorsa aşağıların pek bir yeri yoktur bence. Yani patronla aynı şeyleri yapmaya düşünürsek aşağıları pek düşünmem. E, ama yukarı da yok arkadaşlar. Hani yukarı da bir türlü gelemiyor. Yani yukarı gelmesi için ne e, bizim şart koşmamız lazım onu da bilmiyorum. Ama yani buy sinyali gelmesi için de şöyle on kırkların üzerine atmamız lazım. Bence pivot nokta olarak on kırk belirleyebiliriz. Yani on kırk dörtler de diyebiliriz. Yani zamanında kıramadığı şuradaki iğne attığı yerler. Yani ilerleyen günlerde on otuz dokuzlara kadar yükseliş görebilir miyiz? Görebiliriz. O da bir ayrı bir dünya. Ama buy sinyali gelmeden bence çok da bir olay yapacağını düşünmüyorum. Hala işte patron bir alıyor, birkaç gün bekliyor, tekrar alıyor. Ya iyimser tabloda bence e, Flap'ın patronun işte alımları güzel. Kuagranit, bu arada videomuzun dakikası ne olmuş? Çok da uzatmayacağım dedik, dedim ama Kuagranit arkadaşlar sekiz yetmiş bir sanki kırılmak üzere, S A S sinyal indikatörü devreye girmiş. Dediğim gibi burada zigzag hareketleri görebiliriz dedim. E, ama işte uygulayabilene e, ve de şöyle söyleyeyim sizlere, e, nasıl desem, e, trade edebilene diyeyim yani. Bence sekiz yetmiş birin aşağısında kapanışlar artık e, Kuagranit'te çok da böyle inatlaşmamak lazım. Çünkü arkadaşlar bu hisseyi e, seneler boyunca işte o iki bin yirmi üçün sonunda mıydı? iki bin yirmi üçün ortalarında mı? Bir basmaya başladılar arkadaşlar. Şurada tarih zirvesi iki bin yirmi üç Temmuz. Bir basmaya başladılar. Dibini nerede gösterdiler? Ta iki bin yirmi dört Kasım'da gösterdiler arkadaşlar. Yani bunlar e, olabilir. Yani uzun vadede e, nasıl e, yön, yöne gideceğine bir bakmamız lazım.
E, yani yükseliş bitti mi derseniz arkadaşlar ben şurada böyle olağanüstü artık artışlar gördüğümden dolayı bunları söylüyorum. E, Koagranit tekrar döner hareketli ortamları deneyebilir. Hatta şuradaki yatay dirençleri de deneyebilir ama mantıken baktığımızda bence hikayenin sonuna gelmiş gibi görünüyor. Ee, olumlu bir senaryo olursa tekrardan söylerim ama hareketli ortalamalarda bunu destekliyor arkadaşlar. Yani bakın mesela işte rally böyle yaşatılıyor arkadaşlar. yirmi günlük hareketli ortalama falan görüyorsunuz değil mi? Hatta elliden temas alıp yukarı. yirmiden temas alıp yukarı. yirmiyi takip ediyor işte. yirmi hiç bozulmadı ama burada bozulmaya başladı yani. Bunu, bunu, bunu görmeniz gerekir bence. Borusan e, haber akışları arkadaşlar yanılmıyorsam e, tavan olmuş gibi gözüküyor. yedi saat önce bir kap gelmiş. Genel bilgi formu gibisinden. Ya Borusan'dan bunu bekliyorduk çünkü şuradaki düşenini kırdı. Ufak da bir retest çabasına girmiş. Hala hedeflerimiz geçerli arkadaşlar. Olası üç yüz seksen desteğine de basmış gözüküyor. O dediğim yere de geldiği için bunu artık kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar artık böyle tekrardan yukarı yönlü hedefleri bizim için ekranda. Alfa Solar'a çok yorum yapmama gerek var mı? Bunda da ufak bir elektriklenme var. Ama ve lakin bu elektriklenme geri tepebilir. Mantıken şurayı manipülasyon olarak değerlendiriyorsak belki de bu yükselişin bir habercisidir. Şuradaki mumu beğendim. Buradaki mumu da alıcı yönünde kapatırsa gayet güzel. Sıralı bir şekilde kırk dört altmış dört, kırk altı on, kırk dokuz seksen altılara kadar sıralı yükselişleri olabilir. Bizim için yeşil ışık arkadaşlar. İlk önce şurayı diyorduk, kırk dokuz seksen altı diyorduk ama ve lakin e, çok da oralar gelmedi ama gelebilir. Geldikten sonra bence asıl gitmek isteyeceği yerler şöyle altmış üç, yetmiş beş, yetmiş yedi yani altmışlı yetmişli rakamlara hatta doksan beşli rakamlara gitme potansiyeli taşır. E, ama ve lakin e, bazı yeşil ışıkların yanması lazım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.